Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı işler. Arkadaşım gelmiş bugün. Bakırköy pazarına gitmiş. Pijama takımı almış. Bir de güzel iki tane türkü şarkı söyledi. Çok güzel, atacağım. Bana hediye getirmiş. Canım benim. İşte tanıştık. Kısa sürede tanıdım ama çok sevdim. Arkadaş olduk. O da benim kafada. <laughs> Aynı kafadayız. Çok güzel ama pijaması. Bakırköy'den bunu kaça almış?
100 lira.
100 liraya almış. Hiçbir şey değil vallahi. Sarı civciv. Ben de esmerim ya, açar beni o. Güzel olur. Ağzına sağlık Derya'cığım. Ay, şeyin çok güzelmiş. Bluzun çok güzel. Gerçekten çok güzel.
He, çok güzel şeyler vardı tişörtler.
Değil mi? Çok güzel.
Beyazları da vardı bunların değişik değişik.
Şey yakışmış ama sana.
He, dedim ben bunu dedim.
Ne, bak eteğin üstüne olmuş.
alayım dedim.
He, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Aynen.
Sen yarın işbaşı çalışıyorsun.
Evet.
Ben çok çalıştım, emekli oldum. <laughs> Olsun ya. Hadi çay doldurayım sana bir tane de.
Doldur bari.
İyi, hadi görüşürüz. Videomu atacağım, izleyin arkadaşlar. Hadi aşkım.
Ne? Söyledim ya.
Bu yarıda kaldı, çekmemişiz ki.
Nasıl çekmemişsiniz?
Vallahi çekmemişiz arkadaşlar.
E ben telefon çaldı diye şey yaptım zannettim.
Arkadaşım şarkı Yok, yok yok, çekmemişiz. Ben şeye basmamışım. Arkadaş şarkı söyleyecek de sesi de çok güzel. Rica ediyorum ondan.
Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet, yavrum nenni, kuzum nenni. Şol Yemen'de yavrum kaldı. <coughs> Yavrum nenni, kuzum nenni, kırmızı gül her dem olmaz. Kırmızı gül her dem olmaz. Yaralara merhem olmaz. Yavrum nenni, gülüm nenni. Şol Yemen'de yavrum kaldı. Yavrum nenni, kuzum nenni.
Ağzına sağlık. Bir tane daha atsana. Ver, bir tane daha söyle varsa, biliyorsan. Ben duygulandım ama seni söylerken.
<laughs> Söyleyeyim. Bu gül bahçesinde kaç günlük ömrümüz var. Solmadan yaşarsak belki bir an kadar. Koca hayat dediğin üç beş hatıra. Bir gülle bahar geçmez. Baksana etrafına. Nice sultanlar orada, kara toprak altında. Sana mı kalacak dünya? Hayata söven de çok, ölüme gülen de çok. Ah, bunu tatmayan yok. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı?
Ay, çok güzel, ağzına sağlık ya. Vallahi çok güzel, Allah razı olsun. Seni almıyorum, seni almıyorum. Sadece elini alıyorum, çek. Lokumun oynamasını çekeyim abisi. Sen. Bak nasıl kalkıyor ya. Elinin birini nereye koymuş gördün mü? Koltuğun altına da destek yapmış. Kendini sağlam alıyor arkasını. Anam, kızdırdın Ersin. Elleri bak, ısır beni diyor ya, ısır beni diyor. Hem seni seviyor hem de oraya çek açık gözlere bak. <laughs> Çok tatlı abisi ya. Az bak, az bak. Bak, ne şey oynuyor ya. Isıracak elini az yaklaştırırsan bak. Kutlama yapacak.
Bir yakalarsak var ya, tırnakları var, tırnakları.
Evet. Lokum. Lok. Az bak şimdi. Lokum, abi bıraktı mı seni? Yok, Ersin seni arıyor. Bakıyor, üst tarafa bakıyor. Aşağıdan geleceğini fark etmiyor. <laughs> Çek şunu şuradan. <laughs> Çıkar şunu. Bak yine kaçıyor. <laughs>